Ya.
An deyince şöyle bir son dakika haberimiz var. Güvenilir kaynaklar der ki Duygu çok iyi taklit yapıyormuş.
Hmm.
Bak son dakika haberi, bak CNN logosu, bak son dakika haberi, bak okundu, artık ağızdan da çıktı. Kimler var? Bir Atalay taklidi yapabiliyor musun mesela?
Oo. Yok.
Ha?
Benim ne özelliğim var abi taklit yapacak.
Estağfurullah Atalay'cığım ha.
Yok ama çok fena Yıldız Tilbe taklidi yaparım.
O çok fena Yıldız Tilbe taklidi, yani Yıldız'ın bile hani şaşkınlığa uğradığı bir...
Şimdi şöyle bir şey yapayım.
Ya potpuri olur.
Nihat Doğan.
Nihat Doğan.
Tilbe.
Nihat, aman aman aman. Abi şöhretler karması. Nihat Doğan yazıyorum buraya. Evet, Nihat Doğan'la başlayacağız. Yıldız Tilbe ile devam edeceğiz ve büyük finali, büyük golü Sezen
Sezen Aksu'yu biliyorsun. Sezen Aksu'yu yaparız.
Sezen Aksu.
Aksu'yla atacağız. Peki bekliyoruz. Ben bir alkış alalım çünkü bir performans. SMS beklemiyoruz sizden. Ve bedavaya yapıyor ya. Buyurun efendim.
Bedava yapın.
Şimdi Acun abi, ben tam olarak bu kızla aynı adada kalıp kalamayacağıma karar veremiyorum.
Yani aslında biliyor musun ben çok seviyorum bu kızı. Oy attım, SMS attım, her gün atıyorum. Ama bazen sinirlerimi bozuyor biliyor musun? Niye yapıyor bunu? Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, bence bu kız iyi. Kendince çok iyi bir kariyeri var. Yani zaten oyuncuydu.
Dudaklar.
Şöyle yapamıyorum.
Dudaklar hemen görün. Ya Yıldız'da gözler, Sezen'de dudaklar böyle.
<laughs>
Vay arkadaş.
Yani sonuç itibariyle bu insan... <laughs>
<laughs> Buradan da Nihatlar yani. Vallahi enteresan. Vallahi iyiymiş ya. Hakikaten şey bir stand-up falan. Yani Türkiye'ye stand-upçı yok biliyorsun.
Yok.
Farkındasın değil mi? Türkiye'de stand-upçı olmadığın.
Yani var canım, nasıl yok? Eyvah.